Teşekkür ederim buyurun. İyi günler. İyi günler. Alo anne. Nasılsın? Ben evi terk ettim. Anne öyle olması gerekiyordu. Anneciğim. Anne sen benim neler çektim biliyor musun? Anneciğim sakin dinle bir dakika. Şimdi bak babama bir şey söyleme tamam mı? Ben yarın gelince konuşurum. Bak şimdi niye ağlıyorsun? Anne ağlama. İstanbul'dayım evet. Hah. Otelde kalacağım bu akşam. Anneciğim lütfen babama bir şey söyleme olur mu? Bilmesin. Ben onu ikna ederim. Annem üzülme. Anneciğim yapma böyle ne olursun? Yarın görüşürüz. Anneciğim unutma bak babama söylemek yok. Tamam. Mm. <laughs> Oh, maşallah keyfe bak Dünya kadar işimiz var Oğlumuz karpuz gibi yatmakta Kalkıp bir işin ucundan tutayım demek yok Sen bana bir iş bırakmazsın ki baba Her şeye yetişirsin nasıl olsa <laughs> Bir sana laf yetiştiremiyorum <laughs> Oğlum kalk hazırlıkları kontrol et Bir şeyler yap yahu Ben beceriksizim biriyim İşleri karıştırmaktan başka şeye yaramam Ayak altında dolaşmayayım bari Kendini bilmek de bir meziyettir Bak o kadar da boş değilmişim. Ne oluyor sana ya? Kalk git odanda otur. Benim asabımı bozma. Ya ne olur şurada otursam. Leyla uyuyormuş. Rahatsız etmeyeyim şimdi. Aferin. Adam oluyorsun. Yavaş yavaş. İyi işte. Hep böyle düşünceli ol. Karınla iyi geçin. Hoş tut ki sesini kessin. Millete malzeme olmayalım. Ha. Bir daha Kenan zıtlaştığını görmeyin. Seçim üstü ona çok ihtiyacım var. Anladın mı? He? Anladım, anladım. İyi. Her şey hazır paşa. Hangi takımları çıkardınız bakayım? Kenarı yaldızlı olanları. Olmaz. Geçen sefer de bunları çıkarmıştınız. Çabuk değiştirin. Baş üstüne. Bir şey de siz akıl edin yahu. Hep peşinizde dolaşmaktan bıktım, usandım. İlyas, koş söyle öbür takımı çıkarsın. Tamam, millet neredeyse yemeğe gelecek. Daha sofra bile hazır değil. Cemil! Hele şükür. Leyla nerede? Giyinmedi mi daha? O inmedi mi? İnse sana sorar mıyım? Zevzek. Ben odaya girdiğimde yoktu. Hazırlanıp indi sandım. Ha, mutfaktadır. Ben mutfaktan şimdi geliyorum. Orada da yoktu. Allah Allah. Leyla hanımı gördün mü? Yo yatıyordu yukarıda kalkmadı herhalde. Ya yürüyüşe gitmiştir belki. Ne zaman gelir hanımefendi? Misafirlerden sonra mı? Bir dakika arıyorum şimdi. Hadi. Melek! Melek! oldu. Açmıyor. Yürüyüştedir o. Telefonunu da evde unuttu garanti. Deli eder bunlar insanı. Deli eder.